Bir acayip oldu dünyanın halı. Siyaha benziyor yeşili, alı. Çiçek ektim, bitti dikenli çalı. Dost bağında türlü otlar türedi. Ne akraba belli, ne ana baba. Sadece dünyalık için tüm çaba. Pisleyen çoğaldı yediği kaba, sahibine üren itler türedi. Ortalığı sardı sis ile duman, çok olaylar oldu, çok döndü dümen. Devletin, milletin kanını emen, yavşaklar türedi, bitler türedi. Bulanık havada ortaya çıkan, üstünde cehalet, küfür, şirk kokan, olura olmaza burnunu sokan, son zamanda aklı kıtlar türedi. Ya Rabbi, Ya Rabbi kalmadı sabrımız gayrı. Kimsenin kimseye olmuyor hayrı. Cadde sokaklarda hep ayrı ayrı, şeytanlar türedi, putlar türedi. Muazzam, muazzam dünyaya taptık tapalı, mühürlendi kalpler hakka kapalı. Kur'an'dan, sünnetten saptık sapalı, analardan bozuk sütler türedi. Kur'an'dan, sünnetten saptık sapalı, analardan bozuk sütler türedi.